Kara koyunun sütünden süt içer misiniz? Ayranı güzel, yoğurdu güzel kardeş. Herkes yesin içsin, dünya yesin içsin abi. Çok güzel bak koyunumuz, kuzumuz, koçumuz. Kara koyunun sütü güzeldir kardeş. Siyah koyunun sütü daha güzeldir anam bacım. Alaca koyunun kuzusu vardır. Sütü güzel, kendisi güzel. Gel hele bizim yaylalara gel kardeş gel hele. Yoğurdu güzel, sütü güzel, kendisi güzel. Anam bacım yaylaya gel. Yoğurdu var, sütü var, ayranı var kardeş. Havası güzel, kendisi güzel. O yaylalarda kardeş koyun kuzu melerde. Sesi dağları taşları delerde delerde.